Yayınıma hoş geldiniz. Erken emeklilikle ilgili haberler kamuoyunda sıkça dile getirilmeye başlandı. Tabii ki hükümetin bayram sonu mesaisi de çok yoğun. Meclis çok çalışacak. Tatile girmeden birçok yasa geçecek meclisten. Erken emeklilikle ilgili kamuoyunda çokça sıkça getirilen bir konu ve bu konudaki yasal düzenlemenin de yakında geleceği konuşuluyor. Birinci paketlerin ve torba yasaların zam yasası olduğu düşünülürken bu konu açıkça Erdoğan tarafından da dile getirildi. Şimdi erken emeklilik ve bunun yanında 90 bin kişiye kadro ve birçok düzenleme de tabii ki yolda. Kira düzenlemesi, Gençlik Bankası ve bunun gibi birçok seçimden önce verilen sözler hayata geçecek. Erken emeklilik ile ilgili durum şu. Erken emeklilikte 44, 45, 46, 47 ve 48 yaşında. Bazı yaşlarda da 57'den 51, 52, 53 gibi yaşlara bu şekilde emekliliğin düşmesini sağlayacak bir düzenleme. Bu düzenlemede yaşın düşmesi düzenlemenin boyutuna göre değişiyor. Özellikle belli bir prim katsayısı ve yaşta düşüşle ilgili bir program açıklanıyor ve birçok kişi EYT'deki gibi borçlanacak ve yüklü miktarda para yatıracak. Bu yönde gelen bir toplu parada hükümetin iştahını kabartıyor. Özellikle zamanla yakın dönemde emekli olacakların şimdiden belli ödenekler ve belli borçlanmalarla bu şekilde bir emekliliğe gitmesi hükümetin kısa bir dönem içerisinde likidite sağlamasında gelir kapısı oldu. Ayrıca hükümet burada da tabii ki kendisi bir gelir hesaplaması yaptı. Bu da şöyle. Şimdi ikinci veya üçüncü işle uğraşan birçok çalışanın erken emeklilik yoluyla kendisini garanti altına alıp kendi işlerine yoğunlaşması gündemde. Bu da tabii ki çok daha fazla maaşlar vermek yerine işçileri bir şekilde emekli etme durumu. Bir taraftan da istihdamda daha yavaş istihdam yoluna giderek kamuda buradaki iş yükünün çalışanlar arasında paylaştırılması gündemde. Kısa vadede böyle bir planlama var gibi. Erken emekliliğin özellikle iştah kabartması nedeni 57 veya 58 yaşında emekli olacak olan bir kişinin 51, 52 veya 53'lü yaşlarda emekli olacak olması. 49-50 yaşında emekli olmayı bekleyen birisinin de, yani normalde emekli olamıyorlar son yasaya göre ama şimdi yapılacak bu düzenlemeyle 44, 45, 46 gibi yaşlara düşmeleri. Demek istediğim husus artık belli bir katsayıya ulaşan ve belli bir prime ulaşanların konusunda esnetme duruşu. Bağkurları da unutmayalım. 9000 günlük Bağkur'un evet, o çıtası 7200 güne 5 yıllık erkene çekilmeye neden oldu. Bu da olumlu bir adım açıkçası. Erken emeklilikte hem yaşın hem prim avantajlarının değerlendirilmesi oldukça olumlu. Yani bu düzenlemede gelecek diyorsak gelecek. Gerçekten önemli. Bir taraftan da tabii ki torba yasa. Bu torba yasada özellikle neler var?
90 bin kişilik taşeronun kadroya geçmesi ve bu da tabii ki iştahı kabartıyor. Bir taraftan da emeklilikle ilgili tabii ki zam çalışmaları ve açıklamaları. Hükümete sunulan bu zam açıklamalarında memura da özellikle önemli rakamlar düşünüldüğü ve bu oranlarla ilgili açıklamalar yapılacağı söyleniyor. Tabii ki heyecan oluşturdu. Kulislerde büyük bir heyecan var. İnşallah bakalım erken emeklilik ile ilgili güzel gelişmeleri kısa zamanda duyarız ve sizlere anlatırız. Bu heyecanı şimdiden yaşıyorum. Evet, gelişmeleri size an be an aktaracağım. Çünkü kulislerde yoğun bir bilgi sirkülasyonu var ama netleştikçe size daha kalın çizgilerle ve daha vurgulu bir şekilde anlatacağım gelişmeleri. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın değerli izleyenler.